Kripto Mikrofon ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere BitTorrent tokeni ben tek tek anlatacağım. Öncelikle bildiğiniz üzere protokol, yani bir opsiyon ilk görünüm olan BitTorrent'ın sitesini ben sizlerle paylaşacağım ve BitTorrent hakkında bir iki bilgi vereceğim, önemli. Şimdi BitTorrent nedir? Ne değildir? Ne işe yarar ve hangi nerelerden satın alabiliriz diye biz bu paylaşımları yapacağız. BitTorrent, BTT popüler bir eşler arası dosya paylaşım protokolü olan BitTorrent'ın yerel sanal para birimidir. 2018 yılında kripto para girişimi TRX tarafından satın alınan BitTorrent protokolü düzenlediği ilk token arzı sürecinde 20 milyon dolar fon toplamıştı. BTT'nin herkese açık token satışı ise dakikalar içinde tamamlanmıştı. Yani bu uygulama normalde bir dosya paylaşım uygulaması ve bizler düşünün dosya paylaşım uygulamasını Apple'larla, yani bunu token arzı olarak bizler bir sanal para birimi olarak oluşturulmuş bir simge diye adlandırıyoruz. Ve 2001 yılında eşler arası geçileşen dosya paylaşım protokolü BTT bütünleşik biçimde çalışan BTT daha hızlı dosya aktarımı için kullanabiliyordu. Eşler arası ağda paylaşılan dosyaların indirme hızını arttırmak için kullanılan BTT aynı zamanda indirilmiş dosyaların diğer kullanıcılara paylaşılması karşılığında da kazanılabiliyor. Yani açıkçası bu bir dosya paylaşım sitesi. Şimdi bizler BTT'nin genel itibariyle bize sunum yaptığı token arz yani nedir? Giriş sayfasını inceleyelim. Şimdi BitTorrent simgesi bu şekilde. BTT ile dünyanın en büyük merkezi olmayan dosya paylaşım protokolünün tokenleştirilmesi adında bir liste açmış. BTT dünyadaki en popüler merkezi olmayan protokollerin ve uygulamaların özelliklerini destekleyen blok zincirine dayalı bir TRC10 yardımcı program sistemidir. BTT tarafından desteklenen DApp'ler arasında BTT Speed, BitTorrent dosya sistemi, Dlive ve boru hattında diğerleri bulunur. En önemlisi burada bizim dosya aktarım hızını ne kadar hızlı yapılma adına biz bu bilişim sistemi bir sanal para olarak bir sunum yapmış ve ardından tokenleşmiş açıkçası. BTT kullanım örnekleri. BitTorrent hız, daha yüksek indirim hızları ve BTT jeton ödüllerini alın. Bu şekilde. BTT Speed, BitTorrent, Torrent VIP'in yanı sıra qTorrent Classic'in bir özelliği olarak mevcuttur. Bu şekilde daha fazla bilgi edinilmiş. Nasıl çalışır? BTT'yi etkileştirin ve daha yüksek indirim hızlarının keyfini çıkarın. Bir dosya indirim hızını tokenleştirilmiş bir yapısı. Tabi güzel bir proje fakat çok milyarlarca arzu olduğu için fiyatı biraz düşük kalmış. 0.0042 cent bölgesinden satılıyor. Yani bizim Türk lirası karşılığı bir kuruş hesabıyla satılıyor.
Bu şekilde olduğu için arz olarak çok yüksek bir meblağda olduğu için bu seviyelerde. Fakat ben eminim ileriki zamanlarda Jojos gibi bölünmeye gidecek. Biliyorsunuz Jojos da aynı şekildeydi ve ardından bir bölünmeye gitti. Adedi düşürüldü ve otomatik olarak yüksek seviyelere çıktı. Ben öyle bir uygulama bekliyorum BTT'den. Çünkü işe yaradığı sistem olağanüstü bir sistem. Fakat piyasa olarak çok düşük kalmış. Bu arzından kaynaklı bir düşük kalma olduğu için. Evet, adım adım BTT kazanın. Ve böyle uygulamayı indirdiğimizde BTT'de kazanabiliyoruz. Entegre cüzdanlar ile eşleştirdiğimizde bunun da bilgisine varım. Fakat küçük bir meblağ ile kazanılıyor. O yüzden çok işe yaramıyor. Zaten kendisi çok küçük bir seviyede olduğu için kazandırdığı da çok hani yıl aylarca bunu çabalamak lazım. Onun yerine hızlı şekilde alım satım yaparak daha üst seviyelere ulaşabiliriz. BTT hızı diye 3'e bölmüş biliyorsunuz. BitTorrent Web, uTorrent Classic, uTorrent Web diye ücretsiz indirim. Bunlar bir uygulama, uygulamayı indiriyorsunuz ve ileriye dönük bir çalışma yapıyorsunuz. İsterseniz kaydoluyorsunuz bu uygulamaya. Şu şekilde. Takaslar yani BTT listeleyen borsalar Binance, OKEx, BitTex, Huobi, Bithub, HitBTC şöyle ara ara bayağı Gate.io bayağı bir zaten Binance listelediği için BTT'yi hepsi sırayla listeliyor. BTT Airdrop programı destekleyen borsalar ve cüzdanlar. Şimdi Airdrop ne? BTT'nin yan finansmanı adı altında verilen airdroplar ve bu da fiyatını yükseltmek amacıyla kullanılır. Bu platformlarda airdroplar veriliyor. Bu şekilde ben gerçekten de beğendim. Ben fiyatını çok az görüyorum bunun. Bildiğiniz üzere bizler şu an grafik analiz temel olarak çalışacağız. Net bir grafik analiz çalışmayacağım. Kafanız karışmasın diye. Ben güzel bir fiyatlanma bekliyorum. Şu da bir gerçek. BTT çıktığında %100'lük, %200'lük pumplarla çıkıyor veya %50'lik. Ona göre hareket ederseniz daha mantıklı hareket edersiniz. Ve şu an çok güzel bir yerde. Şu an CoinGecko'dan da özelliklerine bakalım. Piyasa değeri 2.800 milyar. 24 saatte 1.400 milyar. Hacmine göre arkadaşlar gerçekten de dolaşımına göre, dolaşım arzına göre çok güzel bir rakamlar. Çünkü BTT her cüzdanda var şu an. Fiyatı düşük olduğu için bayağı bir rehabiliteliğe sahip. 659 milyar adet, en yüksekte hemen hemen 990 milyar, yani çok yüksek bir meblağda ve bunun ben bölünmeyle küçültüleceğini düşünüyorum. Çünkü Jojos'la aynı eşdeğer BTT, aynı finansmana kuruluşa sahip. O yüzden bu şekilde TRX ile bağlantılı bir BTT o bölgeden projesi değerlendirilmiş. Güzel. Piyasa değeri çok güzel ve söylüyorum tüm zamanların en yükseği 0.013, neredeyse 2021 Nisan 5'te şu an %70 değerinde bir düşüş halinde. Tüm zamanların en düşüğünden bu yana da çarpı 3000 civarında meblağa ulaşmış. Yaklaşık bir yıl önce 13 Mart'tan bu yana çok güzel bir meblağa ulaşmış. Ve piyasa değerlendirme sıralaması 48 çok güzel. Gerçekten de bu noktaya güzel bir adım atmış.
Bu şekilde sıralandığı sistem ve en yüksek hacme ulaşmış da Binance. Binance'tan alım satım yaparsanız kafanız daha rahat olur. Bilginiz olsun bu konuda. Hemen grafik analize geçelim. Çok bir temel analiz yapmayacağım. Sadece birkaç tane indikatör göstereceğim sizlere. Hemen bir bizim direnç noktamızı çizmek istiyorum bu konuda. Tepeden alacağım ben direnç noktamızı. Yani şu bölgeden ilk kırmızıdan şu şekilde direnç noktamızı alacağım. Ardından yukarıdan bir tepe nokta alacağım ve bizim genelde bu bir iğnesini gösterecek. Zaten net bir şekilde bize gösterecek ve orta refüjümüzü alalım. Orta formasyonumuzu da alalım. Sizlere net bir şekilde bir iki konu hakkında bilgi vereceğim. Şu şekilde tamam. Biraz daha yakınlaştıralım. Bakın bir burada 200'lük bir ma var. Yani nedir? 200'lük ma dediğim bir Mart itibariyle bir 200'lük ma var. Bu bölgede bir noktayı kesmiş. Yani nedir? 0.050 bölgesi. Bitcoin düzeltme yaptığı takdirde şu an 0.042 bölgesinde. Bu bölgeden güzel bir çıkış yakalayacağına ben inanıyorum. Yani şu ma'yı kestiği an şu şekil, yani 0.56 bölgesine kestiği an gerçekten de güzel bir bölgeye yakalayabilir. Buna yine yani şu bölgeyi diyorum ben. Hemen bunu da net bir şekilde biz kesik noktalı virgül yapalım. Bu bölge 0.057 bölgesinde. Şu an 0.042 bölgesinde düzeltme olduğu takdirde bu bölgeye gelecektir. 0.056. Çünkü bakın bu düzeltmede bu bölgeden bir ma yemiş. Yani şu an 50 günlük bölgesinde bu bölgeyi bir an önce atlaması lazım. Yani 0.42'den 0.56 bölgesine ve bu bölgeden de kendisini zaten gördüğünüz üzere 0.092 bölgesine atmış. Yani bu nedir? Piyasa şu bölgeyi net bir şekilde eğer görürseniz aslında piyasanın ne derece hızlı hareket ettiğini görürsünüz. Bakın şuradaki sadece ma'ya bir bakın. Bakın bu sadece kaça tekamül ediyor? 0.088 bölgesine. Yani çıktığı bakın şu 15 günlük hareket. 15 günlük harekete düzeltme itibariyle bu bölgeye zaten kendisini direkt olarak atacaktır. Fakat kademeli olarak ilerlediğimizde 0.056 bölgesi ardından 0.088 bölgesi. Fakat bu bölgelerde Bitcoin hareketleri çok önemli. Bitcoin hareketlerine göre devir daim yapacaktır. Bilginiz olsun bu konuda. Güzel bir proje fakat arz olarak çok büyük arz olduğu için bu konuda biraz geri kalmış. Tabii bu çok önemli. Aron'a bakalım. Aron ne vermiş? Evet, Aron bu bölgede bir net bir bilgi vermemiş. Fakat yine biz bir ayrıntı çizmek isterim ben sizlere bu konuda.
Bakın bu bölgede bir yine bir al vermemiş Aron. Bizim Aron'umuz bir al vermemiş. Al vermediği için bu bölgeden bir alım yapmıyoruz. Fakat bu da Bitcoin'in düzeltme yaptığı takdirde bu bölgeden, yani nedir? Şu bölgeden bir al verecektir. Biliyorsunuz şu çember buraya gelecek ve bu çemberde bu bölgeye geldiğinde şu noktada bir alım verecektir. Ki zaten biz bu bölgede bir zıplarız buna. Şurada bir kesiştiği noktada bir alım verecektir. O ne zaman olur? Biliyorsunuz Bitcoin şu an düzeltme itibariyle şu an 39.000 37.000 36.900 bölgesinde dün olsaydı bir alım vermişti. Fakat bu bölgeden bir alım vermiyor şu an. Bu da normal. Bizim indikatörümüz olduğu için bir alım vermemiş. Fakat ikinci bir ben opsiyona bakacağım. Hemen bundan sonra da zaten ikinci opsiyona bakacağım. Iraksama'ya bakacağım. Iraksama bize net bir bilgi verebilir bu konuda. Hemen Iraksama'ya bakalım. Bakın evet, Iraksama'da evet aynen bu bölgede bir çember açısı vermiş. Çember açısı ne demek? Şu bölgeden bir çember açısı. Yani nedir? Bir değmiş, hala bir alım vermemiş. Alım vermemiş fakat bu bölgelerde bakın Iraksama daha net bir bilgi vermiş. Bir satış vermemiş. Satış itibariyle bir pump vermiş ve o pump da şu an gerçekleşiyor zaten. Şu bölgeyi vermiş. Yani gayet şu an durumu güzel olarak ilerliyor. Fakat yine söylüyorum. Genelde BTT coin'inde ve Holo'da ve Jojos'ta olduğu gibi bu gibi coin'lerde temel analize bakılır. Temel analiz her zaman için çok önemlidir bizim için. Her zaman için bu temel analiz bize daha net bilgiler verecektir. Temel analiz yani %127 bölgesi, yani 0.092 veya 0.010 veya 12 bölgesine kadar bir varsayım halindedir. Bitcoin bir düzeltme halinden sonra bu bölgelerden alınır mı? Aslında bu bölgeler tam toplama zamanı. Tabii Bitcoin bir düzeltme yaptığı bu bölgeden bir dump daha yiyebilir. Bilginiz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kripto Mikrofon ailesi olarak büyümeye devam ediyoruz. Büyüdükçe de kazanıyoruz. Bu bölgeler yine söylediğim gibi net şekilde eğer baştan sona dinlerseniz temel analiz ve grafik olarak ve simgesel bazlı bir formasyon çalıştık. Bu güzel bir noktaydı ve bu bölgeler toplama bölgeleri. Bu bölgeden bir satış yiyebilir mi diye söyledik. Bu bölgeden evet bir satış yiyebilir. Bitcoin hareketli, bazı hareket ettiği için bu bölgeden satış yiyebilir. O konuya dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Kripto Mikrofon abone olmayı unutmayalım. Güzelce gün.